Etmez. Herkese merhaba, ben Yağmur Esma Eren. Bugün sizlerle bipolar bozukluk hakkında biraz konuşmak istiyorum. Manik depresif diye de geçiyor. Bir mani dönemi oluyor, heyecan dönemi, bir de depresif melankoli dönemi oluyor. Ben mani dönemini nasıl anladım, ne yaptım bu süreçte onlardan bahsedeceğim. Ben saatlerce yürümeye başladım. Gün içinde günde 3-4 defa dışarı çıkıyordum ve saatlerde, kötü saatlerde de çıkıyordum. Mesela uyku tutmuyordu ve gece 4'te uyanıyordum. Evde duramıyordum. Evde de yürümeye başlamıştım. Evde spor hareketleri yapıyordum ama yetmiyordu ve kendimi dışarı atma isteği oluşuyordu. Ondan sonra sabahın 6'sında 5'inde dışarı çıkmalarım başladı. Ve aşırı şekilde yürüdüğüm için bacaklarımda sıkıntı oluştu. Huzursuz bacak sendromu oluştu. Kas spazmı diye bir şey var. O oluştu ve uyuşturucu kullandım zannettiler en sonunda. Çünkü bacağımı o kadar kasmışım ve kontrol etmeye çalışmışım ki yani eve fizyoterapist geldi ve benim bacağımı böyle kaldırmaya çalıştı. Adam bıraktığında benim bacağım yatağa düşmüyordu. Yani havada takılı kalıyordu ve o kadar kasmışım kendimi. O kadar kontrol etme çabasına girmişim. Ondan sonracığıma mani döneminde aşırı fazla insanlarla konuşma isteği vardı içimde ki ben normalde eski halimde bu bipolar tanısı konulmadan önce sessiz sakin bir insandım. Bir anda yakın olmadığım insanlara ses kayıtları atmaya başladım ve inanılmaz derecede ses kayıtları attım. Ve ya da sürekli paragraflar şeklinde yazı yazdım. Ve bu gerçekten istemsizce oluyordu. Sürekli bir kendimi açıklama isteği, kendimi anlatma isteği, derdimi anlatma isteği vardı içimde. Ve bu bir süre sonra insanları rahatsız etmeye başladı ve ben bunu fark edemedim bile. İlaçların etkisinden mi ya da hastalıktan dolayı mı bilmiyorum. Aşırı şekilde hızlı ve hızlı konuşuyorum ve herkesle konuşmak istiyorum. YouTube'a video çekmek istiyorum, psikologla görüşüyorum, arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Eski halimde ise telefonla görüşmeyi bile sevmeyen bir insandım. Biri telefonla beni aradığında açmazdım yani o telefonu, mesajlaşırdım sadece. Ama bu manik döneminde aşırı fazla konuşma oldu. Sonrasında para harcama isteğimde aşırı fazla artış oldu. Çok fazla alışverişe çıktım, çok fazla eşya aldım. Gereksiz eşyalar da aldım. Bunların mesela sonradan fark ettim mesela gereksiz olduklarını. Gittim 2-3 tane kulaklık aldım. İşte masalar, sandalyeler, salıncaklar vesaire. Birçok saçma sapan şey aldım ve bunlar ilaç etkisinden mi yoksa hastalıktan mı bilmiyorum ama aşırı şekilde para harcama isteği duyuyorum ve hala da harcamaya devam ediyorum. Harçlığımın 3-4 katını harcamaya başladım. Ondan sonra aşksal olarak isteğim çok arttı. İlla ki bir sevgilim olsun kafasına girdim ve normalde asla böyle bir kız değilim. Hani olmasa da olur kafasındaydım eskiden.
Şu anda ise daha melankoli kısmına giriş yaptım ve şu an canım mesela hiçbir şey yapmak istemiyor. Mani döneminde birden fazla kurslara katılmak istiyordum, etkinliklere katılmak istiyordum, gitar çalmaya başlamak istiyordum. Bir yandan çok fazla kitap aldım, kitap okuma alışkanlığım devam etsin istiyordum vesaire ve bu mani döneminde çok az uykuyla birçok şeyi yapabiliyordum ve birçok şey yapıyordum ve yorgunluk hissetmiyordum garip bir şekilde. Şu an melankoli döneminde az bir şey dışarı çıkıyorum. Günde 2 kez dışarı çıkıyorum. Onda da yürüyüşlerim çok az. Genelde otobüsle geziyorum. Ya da vapura biniyorum. Vapura binmek bana çok iyi geliyor ve bipolar bozukluk intihar riski olan bir hastalık. Hatta intihar riski en yüksek olan psikolojik rahatsızlıklardan biri diye biliyorum. İlk 5'tedir diye tahmin ediyorum ben. Şu an melankoli döneminde ne yaşıyorum? Eskiden o mesajlaştığım insanlara çok fazla üstüne gittiğimi fark ettim ve bundan dolayı pişmanlık duyuyorum. Harcamalarımdan dolayı biraz pişmanlık duyuyorum. Şu an mesela yalnız olmaya okeyim. Aşksal bir şey aramıyorum. İlla bir sevgilim olsun kafasında değilim. Eski Yağmur biraz daha geri gelmiş gibi hissediyorum. Konuşmaya ihtiyacım hala var ama bu eski oranla manik dönemine göre daha çok azaldı. Bana Ozapirin verdiler 10 miligram. Akşam 8 gibi onu içiyorum ve 10-11'e doğru da uykum geliyor ve sabah 9'da da uyanıyorum. Yani uyku düzenim normal olmaya başladı. Ama ilacın da şöyle yan etkisi var. Benim karnımı aşırı fazla acıktırıyor ve kilo almaya başladım. Bu teşhis koyulmadan önce, bu arada bana başlangıç denildi. Tam bipolar teşhisi koyulmadı. Başlangıç olabilir dendi. Ama ben olduğunu hissediyorum. O davranışlarım vesaire belli ediyor. Ozapirin ilaç verildi 10 miligram. Söylediğim gibi o çok iyi geldi bana. Yan etkileri ise huzursuz bacak sendromu yarattı. Bunu da Dideral'le çözdüler. Ya şu an 2 tane ilaç içiyorum ve ikisi de gayet güzel. İyileşmek için de bitki çayları içiyorum, derdimi anlatıyorum, psikoloğa gidiyorum. Bu şekilde de tedavi sürecim devam ediyor. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Eğer bipolar hastasıysanız siz de neler hissettiklerinizi, neler yaşadığınızı yorumlara bırakabilirsiniz. Okuyor olacağım. Hoşça kalın, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.